Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber gökkuşağı deneyi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir miktar şeker, 3 adet cam bardak ve ekstra bir bardağımız daha var. Sulu boya, şırınga ve sulu boya fırçası. Öncelikle bardaklarımıza şeker ilave ediyoruz. Her bardağa birden fazla, birinci bardağa bir bardak, bir kaşık, ikinci bardağa 2 kaşık ve son bardağa da 3 kaşık şekerimizi ilave ediyoruz. Tam olacak galiba, şöyle yaparsak. Evet. Daha sonra şırınga yardımıyla suyumuzu çekiyoruz ve şeker ilave ettiğimiz bardaklara suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu bardaklarımıza ilave etmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki gökkuşağı renklerden oluşuyor. Biz de bu renkleri şimdi deneyimizin sonunda göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Eklediğimiz suyu, şekeri biraz karıştıralım. Şekeri biraz eritiyoruz. Ve son olarak da sulu boyamızı alarak sularımızı renklendiriyoruz. Sizler istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben önce maviyi kullanacağım. Şöyle. Biraz iyice köpürtelim ki rengimiz iyice ortaya çıksın. Dediğim gibi siz istediğiniz farklı bir rengi de kullanabilirsiniz. Hangi rengi en çok seviyorsunuz onu kullanın. Evet, şimdi artık son aşamadayız. Renkleri birleştirme zamanı. Tekrar bardağımızı alıyoruz, boş bardağımızı. Tekrar şırınga yardımıyla. Öncelikle en çok şeker attığımız bardaktaki mavi renkli suyu boş bardağımıza boşaltıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Daha sonra iki şeker attığımız bardaktaki kırmızı boyamızı boşaltıyoruz. Yavaş bir şekilde.
Ve son olarak da bir kaşık şeker attığımız sarı suyumuzu bardağımıza ekliyoruz. Bakın gökkuşağımız oluşmaya başladı bile. İsterseniz siz daha fazla renk kullanarak bir sürü renkten gökkuşağını elde edebilirsiniz. Evet çocuklar, ve deneyimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi gökkuşağımızı oluşturduk. En altta mavi, ortada kırmızı, en üstte de sarı. Buradaki deneyimizin amacı yoğunluğu fazla olan dibe çöktü, az olan üstte kaldı. Biraz daha beklerseniz eğer renkler iyice birbirinden ayrışmış olacak. Bakın ben burada daha önceden yapmıştım. Burada daha belirgin bir şekilde gökkuşağının renkleri oluşmuş. Siz isterseniz yeşil, isterseniz mor, isterseniz turuncu renk ekleyip gökkuşağınızı daha fazla renklerle oluşturabilirsiniz. Bugünkü deneyimiz burada bitti. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Hep birlikte görsel bir şölen yapmaya hazır mısınız? Bunun için gerekli malzemelerimiz biraz süt, bulaşık deterjanı, parmak gıda boyası, iki renk kullanacağım ben. Siz dilerseniz üç renk de kullanabilirsiniz. Ben daha önceden bulaşık deterjanımı küçük kabıma koydum. Öncelikle tabağıma sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra şimdi görsel şölene hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Evet çocuklar, ben bu deneyi yaparken çok eğlendim. Siz de evde bunu kolayca yapabilir ve eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.